Olması bir mucize olur. Evet, devam ediyoruz. Bu çok önemli bir ayet var. Onu size söyleyeceğim. E, İkinci Selanikliler üçüncü bölüm ikinci ayet. Diyor ki Tanrı burada, hayatınızda, yaşamınızda, herkesin yaşamında bazı insanlar vardır ki bu insanlarda yani ahlak yoktur, şu yoktur, bu yoktur. Hep biraz kötülüğe meyilli insanlardır. Diyor ki bunlardan kurtulmak için dua edin. Bakın dikkat edin, burası çok önemli. Niye biliyor musunuz? Şimdi bunu bazı yanlış anlayan insanlar bu insanlara şey de yapıyorlar, lanet de ediyorlar. Yani bu insanları beddua ediyorlar. Ya kardeşim Tanrı sana beddua et demiyor ki, Tanrı sana lanet et demiyor ki. Sen diyeceksin ki Tanrım bu vatandaş benim yaşamımda, benim hayatımda bana uygun olmayan davranışlarda ve bana uygun olmayan tarzda bir arkadaş olduğuna göre benim bir, şey, bir şekilde benim hayatımdan bunu uzaklaş, uzaklaştırmama yardımcı ol. Bu konuda beni bereketli edeceksin. Tanrı da o adam seninle tam görüşmek isteyeceği zaman Tanrı onun önüne bir engel çıkaracak. Adam seninle görüşmeye gelirken arabayı kaçıracak. Veyahut da o anda başka önemli bir şey olacak, başka şeyler olacak. Yani problem, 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 problem yaşayacak ve bir şekilde seninle görüşemeyecek. Yani sen bu adamdan uzaklaşmış olacaksın. Yani Tanrı sana şunu demek istemiyor. Allah seni gibi adam bilmem. Nereden geldin, nereden çıktın karşıma, nereden buldun? Tanrı sana böyle şeyler söylemiyor. Tanrı diyor ki dua et. Bak tam tersine dua et diyor. Sen dua edeceksin. Diyeceksin Tanrım bu insan bir düzelsin ya. Bunun yaşamı bir düzelsin. İyi olsun ya. Benden de uzak olsun. Çünkü şu anda benim onu taşıyacak ya da benim şu anda onunla ilgilenecek vaktim ve zamanım bir şeyim yok. O yüzden de benden bunu uzak tutarsan sevinirim Tanrım diyeceksin. Ve bir şekilde bu insandan kurtulacaksın. Ama bu insana beddua etmeyeceksin. Beddua etmeyeceksin. Başkalarına durmadan şikayet etmeyeceksin. Yani sürekli değinmeyeceksin. Dedikodusunu yapmayacaksın. Sadece Tanrı'dan isteyeceksin bu insan senden uzaklaşsın ve uzak olsun diye. Hepsi bu kadar. Yani o böyle çok çok şey değil yani. Ee, zor bir durum değil bu. Çok en basit konusu bu. Ondan nefret de etmeyeceksin. Bu önemli. Çünkü hani diyoruz ya, eğer senin yüreğinde bir nefret duygusu, bir şey varsa, kin varsa zaten ettiğin duanın da bir manası yok diyor Tanrı, söylüyor zaten. O yüzden de ondan da nefret. Adam kötü olabilir, kötüyse sen onu iyi etmeye bak. Yani dua et ki iyi olsun. Değil mi? Şimdi tamam sana kötü, senden uzaklaştı. E benden uzaklaşsın, gitsin ne yapsın? Efendim Nazlı'ya çatsın. Ya niye çatsın kardeşim? O da insan değil mi? Yani ben kurtardım, ona ne olursa olsun. Gitsin İra'yı şey yapsın, zarar versin. Ne yapsın? Gitsin Mesut'a zarar versin. Niye versin kardeşim? Hiç kimseye zarar vermesin. Senin gibi olsun, normal yaşasın. E o yüzden de dua et işte. Anladın? Yani dua et ki o arkadaş da ne yapsın? Düzelsin. Evet. Devam ediyoruz.
Diyoruz ki Yakup, Yakup kitabı beşinci bölüm on üçüncü ayet. Burada da diyor ki Tanrı, insanların sıkıntıları varsa insanların sıkıntıları için dua etmelisiniz. Biz insanların sıkıntıları için dua ederiz. Bakın dikkat edin. Biz insanların sıkıntıları için dua ederiz. Ama onların gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini biz bilemeyiz. Onun gerçekleşip gerçekleşmeyeceği kesinlikle karşıdaki dua ettiğimiz insana bağlıdır. Karşımızdaki dua ettiğimiz insanın bir imanı yoksa bu konuda onun için dua ederiz. Evet, o duanın bize çok faydası var. O ettiğimiz dua bize çok bereket sağlayacak, bize çok bereket getirecektir. Mesela örneğin e, bizim Metanet Hanım dua eder sürekli insanlara. Onun, onun, onun kendisine bereket gelir. Neden? Çünkü ettiği insan eğer iman etmiyorsa kendisine, ama iman ediyorsa karşıdakilere de bereket gelir. Buyur.
Əgər mən özüm dua edən mən özüm iman edirəm ki, qarşı tərəfə yəni şəfa gələcək. Yəni o mümkün deyil.
Mümkün olmadığını okuduk ya az önce. Ne dedi? İsa yapamamışlar. Sence İsa iman etmemiş midir?
Yox.
İsa imansız imansız bir şekilde mi orada dua etmiştir veyahut da onlara yapmak istemiş?
Yəni bizim bizim özümüzün imanımızın heç bir təsiri yoxdur.
Maalesef. Yani orada öyle yazıyor bak. Diyor ki İsa orada bir şey yapamadı diyor. Niye? Diyor ki çünkü imanları yoktu. Ya. Ve aynı şekilde ne diyor İsa şifa verdi her insana? İmanın seni kurtardı.
İmanın səni qurtardı.
Gördün mü? Yani demiyor ben süper imanlı biriyim. Hani bak böyle var ya bir dua edersen anında düzelirsin demiyor yani. Diyor imanı seni. O yüzden de arkadaşlar bizler dua ederiz. Zaten biz dua ediyorsak bir başkası için bunu iki türlü dua etme şey. Bir göstermeli, ya işte hadi dua etme demesinler diye dua.